Evet, birinci soruya devam ediyoruz. Fx doğrusal fonksiyon olmak üzere demiş. İki tane nokta verilmiş. F on kaçtır demiş. Hemen fx eşittir ax artı b diyoruz. Bu noktalar fonksiyonu sağlayacağı için yerine yazıyoruz. bir yazarsak a artı b eşittir eksi üç olur. Eksi iki yazarsak eksi iki a artı b eşittir dört olur diyoruz. Bu iki bilinmeyenli denklem sistemini çözmeye çalışıyoruz. Aşağıdaki denklemi eksiyle çarpalım. Toplarsak burada ne olur? üç a eşittir eksi yedi. A eşittir eksi yedi bölü üç olacak. Yerine koyacak olursak b eşittir. Öbür tarafa geçtiği zaman artı yedi bölü üç olacak. Burada da eksi üç var. B eşittir eksi iki bölü üç. A'yı bulduk. B'yi bulduk. Fonksiyonumuz fx eşittir eksi yedi x bölü üç eksi iki bölü üç. F on kaçtır demiş. X yerine on yazarsak f on eşittir eksi yetmiş bölü üç eksi iki bölü üç daha eksi yetmiş iki bölü üç. Yani eksi yirmi dört. Cevap A şıkkı olur diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Fx birim fonksiyonmuş. Gx de sabit fonksiyon gördüğümüz gibi beşe eşitmiş. Gx herkesi beşe götürecek. Dolayısıyla şuranın cevabı beş olacak. Şuranın cevabı beş olacak. Burası da birim fonksiyon. Her terimi kendine götürecek. Her sayıyı kendine götürecek. Eksi beş de eksi beşe götürecek. O zaman sabit fonksiyon beşe götürdü. Birim fonksiyonu da yine kendine götürdü. Eksi beşe götürdü. Toplamları sıfır olur diyoruz. Cevap B şıkkıdır. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Fonksiyonumuz tersinin kuralını sormuş. Birebir bir örten bir fonksiyon. Bunun tersinin kuralı nasıl bulunuyordu? Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklindeki fonksiyonumuzun tersi eksi dx artı b bölü cx eksi a ile bulunuyordu. Bunu biraz düzenleyelim. Bu biraz karışık verilmiş. Eksi iki x artı beş bölü dört x artı üç dersek bunun ters fonksiyonu üç ile eksi iki yer değişecek. Eksi üç x artı beş bölü dört x artı iki olacak. Şıklara bakıyoruz. beş eksi üç x dört x artı iki yani A şıkkıdır diyoruz. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. F dört eksi F sıfır kaçtır demiş. Önce x yerine sıfır bulmak için x yerine eksi iki yazıyorum. Şöyle biraz büyütelim. X yerine eksi bir yazalım. Eksi iki yazalım. Eksi iki yazdığımız zaman şurası f bir artı f sıfır eşittir eksi beş çıkacak. Daha sonra x yerine eksi bir yazarsak x eşittir eksi bir için f iki artı f bir eşittir eksi üç çıkacak. X yerine sıfır yazarsak f üç artı f iki eşittir eksi bir çıkacak. X yerine bir yazarsak f dört artı f üç eşittir bir çıkacak. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyoruz. Birinci ifadeyi eksiyle çarpıyoruz. İkinci ifadeye dokunmuyoruz. Üçüncü ifadeyi eksiyle çarpıyoruz. Böyle yaptığımız zaman taraf taraf topladığımızda f birler gidecek. F ikiler gidecek. F üçler gidecek. Burada f dört eksi f sıfır kalacak. Zaten bizden bunu istiyor. Sağ taraftaki sayıları topladığımız zaman da beş, altı, yedi eksi üçten cevap dört çıkacak. B şıkkıdır diyoruz. Gelelim beşinci sorumuza. F sıfırı sormuş. Parçalı fonksiyon. X yerine sıfır koyduğumuz zaman birden küçükler için alttaki dalı kullanıyoruz. F sıfır üçmüş. F sıfır eksi G sıfır. F sıfır üçmüş. Eksi. G sıfıra geliyorum. Eksi birden büyükler için üsttekini kullanıyoruz. X yerine sıfır koyarsak o da üç çıkar. üç eksi üçten cevap sıfır. Yani C şıkkı çıkacak diyoruz. Altıncı soru. Tanımlı olduğu değerler için f fonksiyonu bu şekilde verilmiş. F üç eşittir yediymiş. Buna göre f altı kaçtır? A gördüğüm yere de üç yazıyorum. B gördüğüm yere de üç yazıyorum. O zaman f üç artı üç eşittir. iki tane f üç çıkacak. F üç artı f üçten. F üç yediymiş. Buradan da cevap on dört olur. Yani f altı eşittir on dört diyoruz. Cevap E şıkkı çıkar diyoruz. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz. Fonksiyonlar veriliyor. G iki bin on yedi değeri kaçtır demiş. Şimdi burada fx fonksiyonu iki üzeri x eksi birmiş. Şurada bileşke var. Yani f'in f fonksiyonunda x yerine gx yazılmış. Ben de fx fonksiyonunda x yerine gx yazıyorum. iki üzeri gx eksi bir eşittir. bir bölü iki çarpı fx'i yerine yazıyorum. iki üzeri x eksi bir eksi bir bölü iki. Daha sonra e, bu bir bölü iki içeri dağıtacak olursam burası şu hale gelir. iki üzeri x eksi bir olur.
Eksi bir bölü iki, eksi bir bölü iki daha burası eksi bir haline gelir. Şu eksi bir ile şu eksi bir birbirini götürürse iki üzeri gx fonksiyonu eşittir iki üzeri x eksi bir olur. Yani gx fonksiyonu neymiş? X eksi birmiş. Gx x eksi bir eşitse g iki bin on yedide iki bin on altı eşittir. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim sekizinci soruya. Fonksiyonu birebir ve örtendir demiş. Ee, F dört dörde gitmeyecekmiş. F beş de beşe gitmeyecekmiş. Görüntüleri bunlar olmayacakmış. Bunu sağlayan kaç farklı f fonksiyonu tanımlanabilir? Bu şekilde tanımlanabilecek birebir bütün fonksiyonların sayısından ee, şöyle düşünelim. Şimdi dört ve beş için delikleri, yani kendi kendine gittiği durumlar, biri gitti, biri gitmedi, biri gitmedi, biri gitti, ikisi de gitmedi. İkisinin de gitmediğini istiyor benden. Ben bütün durumlardan diğerlerini çıkaracağım. Bütün durumlar beş elemanlı kümeden beş elemanlı kümeye tanımlanan birebir fonksiyonlar sayısı beş faktöriyel. Burası yüz yirmidir. Eksi aç parantez. Şimdi e, ikisinin de gittiğini kabul edelim. Yani dört dörde gitsin, beş beşe gitsin. O zaman geriye kalan bir iki üç, bir iki üçe e, değişerek gidecekler. üç faktöriyel tane durum var. Artı dört dörde gitsin ama beş beşe gitmesin. Yani bir sıfır istiyorum. dört dörde gittiği zaman e, beş de diğer e, üç taneden birine gidecek. Kendisine gitmeyecek çünkü. Sonra geriye kalan bir iki üç de diğer üç tanesine gidecek. üç faktöriyel kadar. Artı aynı şekilde bu sefer beş gitsin. dört istediği yere gidebilsin. Kendisi dışında. üç çarpı üç faktöriyel de buradan gelecek. Buranın cevabı altı, on sekiz, on sekiz daha otuz altı, kırk iki yapıyor burası. kırk iki. yüz yirmiden kırk ikiyi çıkarırsak cevap yetmiş sekiz yapar. Yani E şıkkıdır diyoruz. Gelelim dokuzuncu soruya. Fonksiyonumuz e, doğal sayı, sayma sayılarından R'ye tanımlı. F fonksiyonu G de aralıktan R'ye tanımlı. Toplama çıkarma işlemlerinde fonksiyonlarda dört işlem yapılırken biliyorsunuz tanım kümesi F ile G'nin tanım kümelerinin kesişimiyle bulunur. Yani F eksi G'nin tanım kümesi F ile G'nin tanım kümelerinin kesişimi. F ile G'nin tanım kümelerinin kesişimi eksi iki ile üç arasındaki sayma sayılarını almamız lazım. O zaman burası da ne olur? bir, iki ve üç olur. İşte bunların görüntülerine bakacağız. bir için F bir eksi G bir arıyorum. F bir eksi G bir. F biri buluyorum iki. G biri buluyorum dört. Çıkarıyorum eksi iki. Sonra F iki eksi G ikiye bakıyorum. F iki üç. G iki Ee, ne oluyor burası? O da üç oluyor. sıfır. Sonra f üç eksi g üç. f üçe bakıyorum dört. G üçe bakıyorum iki. Burası iki çıkıyor. Yani görüntü kümesi eksi iki, sıfır ve ikiden oluşacak. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim onuncu sorumuza. onuncu soruda bir fonksiyon verilmiş. F iki kaçtır demiş. Parantezin içini iki yapacak sayıyı arıyorum. X eksi iki, x eksi iki bölü x artı üçü ikiye eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki x artı altı eşittir x eksi ikiden x eşittir eksi sekiz çıkıyor. X gördüğüm her yere eksi sekiz yazarsam f iki eşittir eksi sekiz eksi bir daha eksi dokuz bölü dört çıkar. Cevap C şıkkıdır diyoruz. on birinci soruya geçiyorum. on birinci soruda ters fonksiyonun kuralından şunların yerlerini değiştirirsem f iki eşittir eksi bir olur. Fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazacağım. Sonucu eksi bir eşitleyeceğim. X yerine iki yazıyorum. dört artı a eksi bir eşittir eksi birden. Buradan a eşittir eksi dört çıkar. Yani A şıkkıdır diyoruz. on ikinci soru. Fonksiyonlar verilmiş. F a eksi bir eksi g a eşittir dört denklemini sağlayan a sayısı. Fonksiyonda x yerine a eksi bir yazıyorum. üç eksi beş tane a eksi bir bölü iki eksi g fonksiyonunda x yerine a yazıyorum. iki a eksi bir bölü üç eşittir dört. Bu denklemi çözmeye çalışıyorum. Hemen paydaları eşitleyelim. Önce düzenleyelim burayı isterseniz. üç eksi beş a artı beş bölü iki eksi, burayı aynen yazdım, eşittir dört. Daha sonra burası ne olur? sekiz eksi beş a olur. Payda eşitlersem hemen yapalım. Ee, üç kere sekiz yirmi dört eksi on beş a eksi dört a artı iki daha sonra eşittir yirmi dört. Buradan eksi on beş a eksi dört a eksi on dokuz yapar. yirmi dört iki daha yirmi altı yapar. yirmi dört götürsün birbirini hatta. Ee, şurası da ne yapar? Geri gel. Şu yirmi dörtler birbirini götürdü. Burada ne kaldı? Eksi on dokuz a artı iki eşittir sıfır çıktı. A eşittir iki bölü on dokuz çıktı. Yani B şıkkıdır diyoruz.
Evet, on üçüncü soruya geçiyorum. on üçüncü soruda f üç x'i bulacağım. F üç x'i buluyorum. X yerine üç x yazıyorum. altı x artı beş. Daha sonra fx artı iki buluyorum. F x artı iki, x gördüğüm yere x artı iki yazıyorum. iki x artı dokuz. Şimdi fx artı ikide x'i yalnız bırakıyorum. X eşittir f x artı iki eksi dokuz bölü iki. Bu x'i alıyorum. F üç x'teki x gördüğüm yere yazıyorum. O zaman ne olmuş oluyor? F üç x eşittir altı tane f x artı iki eksi dokuz bölü iki artı beş. Şu altı ile şu iki giderse üç kalır. üçü içeri dağıtacak olursak o zaman üç tane fx artı iki eksi yirmi yedi artı beş daha ne yapar? Eksi yirmi iki yapar. Cevap üç tane fx artı iki eksi yirmi iki. Yani B şıkkı çıkar diyoruz. Evet, on dördüncü soruya devam ediyoruz. Fx verilmiş, gx verilmiş. Fx eşittir gx denkleminin çözüm kümesi kaç elemandır demiş. Şimdi öncelikle fx parçalı fonksiyon sıfırdan büyükken ayrı tanımlanmış, sıfırdan küçükken ayrı tanımlanmış. Ben diyorum ki x büyük eşittir sıfır parçası için. Bunu alalım. Hangi parça alıyoruz? iki eksi x. Gx her yerde aynı kural geçerli. dört x eksi bir diyoruz. Buradan beş x eşittir üçten x eşittir üç bölü beş çıkıyor. X sıfırdan büyük dedim ve x üç bölü beş çıktı. Uygun mudur? İşareti uygundur. Dolayısıyla bunu alabiliriz. Bu bir çözümdür. Peki x sıfırdan küçük için hangi kural geçerli? X artı üç bölü dört kuralı geçerli. Öbüründe dört x eksi bir kuralı geçerli. dördü karşıya çarpı olarak geçirirsek on altı x eksi dört x artı üç eşittir on altı x eksi dört. on beşi bu tarafa, dördü bu tarafa geçirsek ne olur burası? Ee, yedi bölü on beş gibi bir şey çıkar ama pozitif bir şey çıkar sonuçta. Halbuki x negatif olsun demiştik. Buradan çözüm gelmeyecek. Dolayısıyla kaç elemanlı olmuş olacak? Bir tane eleman çıkacak. Cevap B şıkkıdır diyoruz. on beşinci soruya bakıyoruz. Fonksiyonumuzun grafiği verilmiştir. F fonksiyonun tanım kümesi beşten büyükler için ve beş için görüyorsunuz tanımsız, grafik yok. Dolayısıyla tanım kümesi beşten eksi sonsuza kadar olacak. Cevap A şıkkıdır diyoruz. beş hariç. Gelelim on altıncı sorumuza.
R'de tanımlı f fonksiyonu için demiş her fx üç fazlasından küçükmüş. Buna göre f bir e, ifade hangileri doğrudur demiş. F bir F yediden küçük müdür? Şunu biliyoruz biz. F bir üç fazlasından küçükse F dörtten küçüktür. F dört F yediden küçüktür. Dolayısıyla F bir F yediden küçük olmuş olur. Bu doğrudur. E, F eksi iki üç fazlasından küçüktür. Şunu biliyorum ben. F eksi iki küçüktür F birden. Ama mutlağını işin içine sokarsak bunun için garanti veremeyiz. Çünkü niye? Mesela eksi sekiz küçüktür ikiden. Ama mutlağını aldınız mı sol taraf daha büyük olur. Dolayısıyla bu garanti veremeyiz. Bu her zaman kesinlikle doğru diyemeyiz. Üçüncüye geçiyorum. Ee, şunu söyleyebilirim. F sıfır küçüktür F üçten. F üç küçüktür F altıdan. Yani buradan şunu buldum. F sıfır küçüktür F altıdan. E, F üç de F altıdan küçük. F üç küçüktür F altıdan. Eşitsizlik aynı yönlüyse taraf tarafa toplanabilir. F sıfır artı F üç küçüktür iki tane F altıdan. Bu doğrudur. Dolayısıyla bir ve üç diyoruz. Cevap D şıkkıdır. Gelelim on yedinci sorumuza. E, fonksiyonlarda dört işlem. dört işlem yapılırken, toplama çıkarma yapılırken tanım, tanım kümelerinin kesişimleri alınır. F'in tanım kümesi doğal sayılar. G'nin tanım kümesi eksi üç, üç aralığından ikiyi çıkarmışlar. İkisinin kesişimini aldığınız zaman tanım kümesi ne oluyor? sıfır, bir, ikiyi alamayız. Sağ taraf G'de yok çünkü iki. Başka ne var? üç kapalı aralık, üçü de alabiliriz. sıfır, bir, üç var. Şimdi ben sıfır için görüntüyü bulacağım. Yani F sıfırı bulacağım. G sıfırı bulacağım. Şunun cevabını bulacağım. F sıfır artı iki tane G sıfır nedir? F sıfırı buluyorum. altı. G sıfırı buluyorum. bir. Artı ikiden iki tane birden cevap sekiz çıkıyor. Daha sonra F biri buluyorum. iki tane G biri buluyorum. Bunları topluyorum. F bir nedir? sekiz. G bir buluyorum. G bir e, ne oldu burası? Eksi bir bölü iki oldu. iki ile çarptım. Eksi bir oldu. Cevap yedi çıktı. Sonra F üçü buluyorum. Artı iki tane G üçü buluyorum. Bunları toplayacağım. F üç nedir? on iki. Eksi G üçü buluyorum. Eksi dokuz. Eksi yedi bölü ikiden eksi yedi olacak. Eksi yedi. Bu da ne yapacak? beş yapacak. Bunları toplarsak görüntü kümesinin elemanlarını yirmi yapar. Cevap E şıkkıdır diyoruz.
on sekizinci soruyu çözüyoruz. Fx, gx ve hx fonksiyonları verilmiş. Bileşke hangisidir demiş. Önce hx'i alacağım. G'de yerine koyacağım. O zaman g bileşke hx'i bulmuş olacağım. Bunun cevabı da iki tane x kare eksi bir. Daha sonra bunu alacağım. F'de yerine koyacağım. G bileşke hx'i götürüp F'de yerine koyarsak üç tane iki x kare eksi bir artı dörttür. Düzenlersek burayı altı x kare eksi üç artı dört daha altı x kare artı bir olur. Cevap E şıkkıdır diyoruz.